Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in bugünkü yepyeni Instagram paylaşımlarını getirdim. Sevilen çiftimizden yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Bugünkü e, yeni paylaşımlarını sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Mert Ramazan Demir'in reklam çekiminden gelen muhteşem paylaşımlarını bugünkü reklam çekiminden e, yeni karelerini paylaşmaya devam edeceğim. Afraa Saraçoğlu'ndansa gelen birbirinden güzel, eğlenceli ve renkli paylaşımları videoma ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de ünlü çiftimizden e, yeni paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.